otuz bir Mart yerel seçimler öncesinde Hizbullah terör örgütü üyeleri serbest bırakılmıştı ve Türkiye'nin gündeminde uzun bir süredir de aslında bu konu konuşuluyor. Şimdi bu konuyla ilgili yeni bir e, bilgi var sevgili izleyiciler konuşulan. yüz yirmi dokuz saldırıda doksan bir kişinin ölümünden sorumlu tutulan ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan on dokuz tetikçinin de serbest bırakıldığı öğrenildi.
Mardin, Batman ve Şırnak'ta yüz yirmi dokuz satırlı ve bombalı saldırıda doksan bir kişi öldürüldü. Saldırıları Hizbullah'ın yaptığı tespit edildi. Tutuklanan on dokuz tetikçi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Cezalar Yargıtay tarafından onandı ama doksan bir kişinin ölümünden sorumlu Hizbullah tetikçilerinin serbest kaldığı ortaya çıktı. on dokuz tetikçi de Diyarbakır Ağır Ceza Mahkemesi'nde anayasal düzeni ortadan kaldırmaya yönelik vahim nitelikli eylemlerde bulunarak İran modeli bir İslam devleti kurmak suçundan ağırlaştırılmış müebbete çarptırıldı. iki bin yedide verilen ceza iki bin onda Yargıtay tarafından kesinleştirildi. Mahkeme on dokuz teröristin de doksan bir kişinin ölümünden bizzat sorumlu olduğunu belirtti. Türkiye'nin bir süredir gündeminde otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi serbest bırakılan Hizbullah terör örgütü üyeleri var. on dokuz hükümlü terörist de diğerleri gibi yargılandıkları mahkemeye ayrı ayrı dilekçe verdi. Gözaltında işkence, işkence altında ifade verme, adil yargılanma ihlali gerekçe gösterildi. Yargılamanın yenilenmesi talebinde bulundu. Mahkeme yeniden yargılamayı kabul ederek on dokuz tetikçinin ayrı ayrı tahliyelerine karar verdi. Daha önce de Gaffar Okkan suikastında karar merci olan Hizbullah Şura üyesi Mehmet Salih Kölge, polis katilleri Yunus Aysu ile Cuma Güzel, yine birçok kişiyi katleden Cihan Yılmaz, Mehmet Ali Geçer ve Mithat Soysal'ın da aynı uygulamayla iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi serbest bırakıldığı ortaya çıkmıştı.